Bodrum'da yaşamını sürdüren altmış yaşındaki Nejat Gülen isimli vatandaş soyadını değiştirme kararı aldı. FETÖ P D Y elebaşı Fethullah Gülen'le aynı soyadı taşıyan Nejat Gülen, on beş Temmuz darbe girişiminin ardından bu soyadını değiştirme kararı aldığını belirtti. Aslen Manisalı olan ve Paşa Tarlası sahilindeki bir restoranda müdürlük yapan Nejat Gülen, Atatürk'ün soyadından esinlenerek ata soyadını almak istediğini söyledi.
Da adı geçen o terörist başının soy ismini taşımaktan utanıyor.
Saldırı. Sıkı, utan, utan.
Aldığı bu kararla ilgili basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Nejat Gülen, ülkemizde yaşanan bu hain saldırılardan dolayı böyle bir karar aldığını anlatarak şöyle konuştu.
Zor bir karar. Kolay bir karar değil. Geçmişimiz e, Manisa'da bellidir. Sarıçamlı Gazi Hacı Hasan Efendiler dediği zaman tek bizi tanırlardı Gülen ailesi olarak. Fakat bu yaşanan olaydan sonra soyadımı değiştirmeye karar verdim. Utanç duyuyorum. Ya çok duydum, zaten konuşamıyorum da. Gerçekten utanç duyuyorum ve taşımayacağım. Utanç duyuyorum. Ya bir yere gittiğim zaman Nejat Gülen dediğim zaman yüzüme bakıyorlar. Hani öyle bir kirlenmiş bir pis soyad olmuş ki Gülen soyadı. Ben de bu yüzden karar verdim artık. Yani taşımak istemiyorum.
Soyad değiştirme işlemi ve daha sonraki süreçte birçok zorluk yaşayacağını bildiğini belirten Gülen konuşmasına şöyle devam etti.
Ha, çok önümde prosedür olacak şimdi. İşte diplomalarım, ehliyetlerim, kaptan ehliyeti, bir ton evrak. Ha, bunlar bana yardımcı olacak. Ehliyetim değişecek. Yani her şeyim değişiyor. Sıkıntılar yaşayabilecek miyim? Ne, ne tür zorluklar çekeceğim onu bilmiyorum. Ama soyadımı değiştireceğim. Atatürk'ün kısası Ata olarak olacak. Nejat Ata diye. Karar aldım. En yakın zamanda da sizler benim takipçim olun. Bir de adliyeye yarın gidip müracaat edeceğim. Ha, yarın cumartesi, pazartesi günü gidip müracaat edeceğim. Bu kararı aldım. Ve gururluyum da yani şu anda bu kararı aldığımdan dolayı. O pis soyadı taşımak istemiyorum.
Nejat Gülen, pazartesi günü Bodrum Adliyesi'ne soyadını değiştirmek için başvuracak.